Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle bir uzun sonra Catsnackbar sezon 2 gameplay part 69'a hoş geldiniz. Arena 69 ezberler. Mayo. Mayo. O prensin hayalindeki prensin atını sikeyim, prensini sikeyim. İkisi de birden sikeyim. Moruk. Moruk. Ya yok moruk, yok yok. Senin söylediğin Note 32 koydum bilgisayara, adam modemi söktü götürüyor. Adam modemi söktü götürüyor. Düğüt yapıyor. Galiba bilgisayar hacker girdi. Amına koyayım modem modem modem. Adam modemi söktü götürdü. Arena 69. DJ ruhlu. Tıtırıtı DJ ruhlu. DJ ruhlu. Tıtırıtı DJ ruhlu. DJ ruhlu hastalığına yakalandın. Bundan kaçışı yok kardeşim. DJ ruhlu yakalandın mı yakalandın. Bitti bu kadar. Bu arada ben şey yapmayı düşünüyorum. ENV PM TikTok'u yapmayı düşünüyorum. 10 saat ve 1 saat. <coughs> Şu an herkes bunu yapsa yani adamın lideri kalmadı amına koyayım. Gitar çok pis gitar çalan ben. Yuvan yıkılsın. Yıkıldı zaten. Sarhoş. Kafam o kadar güzel ki. Oo, nasıl güzel, nasıl güzel. Mayıcılık. Mayıcılık o prensin hayalindeki o prensin atını da sikeyim, prensini sikeyim. <laughs> Hayalindeki o prensin atını sikeyim, prensini sikeyim. E, e. Sarhoş olduğuma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Hipnoz hipnoz orospu çocuğu. E, e. Sarhoş. Ananın gençlik resmini çekti bana, tamam ben de anana aşık olayım. Gelsin 80 yaşımda bir karı çıksın karşıma. Eh. Eh. 31. 31. Mayo, Mayo, o prensin hayali prensi atanı da amına koyayım, prensin de amına koyayım. Eh. Eh. Atasözleri. Evet. Oç aslanına, oç, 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 oç. Ucu aslanına yakalandı kardeşim. Bundan kaçışın yok. E, e. E, e. Ansız. E, ha, ha, ha.
DJ ruhlu. Da DJ ruhlu. Harbiden köpek yavrususun ha. Sana bir ban çekiyorum ama yok çocuk. Git vurma da tüyla. Sikeceğim ne bu sikim amına koyayım. Nefes almakta zorlanıyorum. Nefes alma hastalığına yakalandın. Bundan kaçışın yok. Sik kafalı Japon askeri hastalığına yakalandın. Hem idrak edemiyorsun hem de şey yapın, bundan kaçışınız yok. Sik kafalı Japon askerine amına koyayım. Tamamen yerde kalmış. Yani ESC'ye bastım mı orada yine çıkıcı var. Ama çıkmayacağım. Çıkışa da basmayacağım. ESC'ye basarsam orospuyumdur. Çak bir tane önce eskort gibi tipi var amına koyayım. Şu dakikadan sonra çıkan hoştur. Lan bırak. Lan bırak. Husumetin amına götünden sikeyim. O musibeti var ya, orospu oğulları. O evladı, o evladı. O çocuğu. O E. O E. Orospu evladı. Ana orospu ne işi var onda? He.
Geliyorum. Berat.
Ha.
Bak hiçbir yere falan gitmeye kalkışma, tamam mı? Çoraplarını giy.
Tamam. Tamam anne.
Bak benim işlerim var. Beni çevirebilirsin.
Tamam git git.
Beni de yorma.
Huzur yok ya, vallahi huzur yok.
Abi huzur yok amına koyayım. Amına koyayım.
İyi çekmez.
Ne ana? Ya Götürecekti ya ben. Götürüyorum bunu. Neyse arkadaşlar. Catsnackbar sezon 2 gameplay part 69'da sonuna geldik. Lütfen bu video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bildirim tüm açmayı unutmayın efendim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.